Değerli dostlar, tekrar beraberiz. En son çektiğim videodan aldığım numuneleri e, sizlere göstermek istiyorum. Bunlar süt kuvars parçalandı. Ziyan olmasın diye aldım bunları. Bunlar bu şekilde saf e, süt kuvars. Bunlar aynı aynı şekilde. Üst üst tarafı sanki toprakla sıvanmış gibi. Yani e, oksitlenmiş olabilir demirle birlikte. Evet, aynı şekilde yani demir oksit e, veyahut da e, hematit dediğimiz bu e, kırmızı renkteki e, oksitlenme görülüyor. Yani kuvars deyince yanında mutlaka yakınlarında, yanında veya aynı taşın üzerinde yan kayaç e, demir mineralleri bulunuyor. Demir mineralleri de yani e, öyle gözle ayırt etmek bayağı zor. Hematit dediğimiz o kırmızı renginden belli oluyor. Oksitlemesi kırmızı. Limonit var. E, bu sanırım e, sarı toprakla beraber sarı oksitlenmesi mi diyelim artık var. Limonit olması lazım o da. Onun dışında e, pirit, bunu zaten dere yatağında altın arayanlar hepsi biliyor. Pirit, demir sülfür bileşiği, e, minerali diyelim. Yani içerisinde kükürt var. E, bunun yanında e, yani burada hep en çok e, kuvarsla birlikte, yani kuvarsit de var. Kuvarsit, kuvarsit de var. Yani e, silisyum dioksit, e, silisyum dioksitin e, kum şeklinde, yani çimentolanmış şekilde daha çok sert olan bir e, Mineral e, e, kuvarsit. Kuvarsit zaten e, yani kuvars, saf kuvarstan daha sert. Yani onları e, ufalamak, e, öğütmek çok daha zor. Yani içinde eğer yüzde birin altında, daha aşağıya yüzde yarım diyelim, demir bulunuyorsa bunları e, cam sanayide kullanabiliyorlarmış, araştırdığım kadarıyla. Şimdi burada baktığımız zaman bu yeşilleri e, sakın e, zümrüt kristalleri falan zannetmeyin. Bunlar e, yosun, yosun tutmuş kuvars üzerinde. Ancak şu kahverengi olanlar e, demir tozları arkadaşlar. Kahverengimsiz kırmızımsı olanlar demir tozları. Siyahımsı, siyah da değil hatta e, koyu gri renkte olanları. E, yani kuvarsın üzerine sıvanmış. Bu yeşil olanlar e, yosun, epey suda temizledim ama onlar da üzerinde kaldı. Efendim e, şurada bir taş var. E, bu da gördüğünüz kadarıyla siyah, e, gri demir oksit mineralleri. Yalnız taşı kırdıktan sonra böyle bir e, çizgisel bir motif çıktı. Bu şekilde. E, burada da aynı şekilde kuarsit ve demir e, oksitlerin bir arada bulunduğu, orada da aynı şekilde, yani bu bildiğim kadarıyla hematit demir minerallerinin oksitlenmesi. Bunun dışında şurada bir kuvars var. Ee, kuvarsla birlikte aralarda yer yer damar şeklinde, ince damar şeklinde demir mineralleri var. Evet, bunu ama zaten kuvars, e, bal kuvars da diyebiliriz. Şurada ince taneli kuvarslar var. E, kalsit olamaz çünkü çok sert. Sertliği çok büyük. Bunlar volkanik metamorfik kayaçlar. Bunun dışında dikkatimi çeken, evet, bu şeye bir açıklık getireceğiz. Arkadaşlar bu kuvarsların üzerine sıvanmış sarı, e, yani demir oksitin e, Sıvanması değil de bence bu e, altın suyu olması gerekiyor. Bunlara da bir ısıtma e, analiz edeceğim. Burada da yine demir oksidasyonlar görülüyor. Bu tarafta hakikaten parlayan altın suyu mu diyelim artık, tozu mu diyelim. Hepsi birbirine karışmış. Parlıyor. Yani bu pirit falan değil. Dünkü zaten önce gün gittiğim arazideki e, çürük yumurta kokusu dediğim kükürt, e, yani bu da demirin gene bir şeyi, yani pirit de olması lazım içinde orada. Fakat kristallenmiş bir pirit göremedim. Evet, burada e, arkadaşlar bunlar da, evet, bu elimdeki taşlarda e, kalsit, bal kalsit. Bunları e, yol kenarlarından, mıcırlardan seçip aldım. Bunları ışığa tuttuğumuzda kimisi sarı renk, böyle çok güzel bir e, mat bir e, sarı ışık yayıyor, ışık veriyor e, beyaz ışıkta. Kimisi de kırmızı renk veriyor. Kırmızımtırak renk veriyor. Bunları da bu şekilde aldım. Bunun dışında e, geçen videoda ilave etmediğim bir kısa birkaç saniyelik bir video var. Orada e, kayaçların yüzeyinde sarı bir, e, bu altın sarısı değil, başka bir, yani kükürt sarısı diyebileceğim bir sarı e, malzeme kaplamış e, kayaçları. O da e, onu bir miktar aldım. İnceleme yapacağım yani. Şu an sarısı pek gözükmüyor ama yani bu kahverengi de değil, sarı bir e, topraktan yüzeylerinde kayacın görmüştüm. Onları aldım. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.